Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2'ye devam ediyoruz. Şöyle kavga diyeyim hemen. Şöyle Serpent'e karşı bir dövüş olacak. Zaten normal modda hem de gece modunda, normal modda olduğundan dolayı çok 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 kolay olacak. Büyük ihtimalle. Şuradan hadi şöyle savaşalım. Ya dur, yapamadım. Heh, oldu. Hı. Bu çubuk çok güzel gibi geliyor bana dövüşmek için. Hı. Hayya. Ih. Şuradan da şöyle. Ih. Tamam. Ben onu yatıramadım. O beni yatırdı. Dur. Hı. Aha, indirdim. Lütfen odama kimse gelmesin. Evet. Gelmediler. Bakalım ilerleyen sürelerde neler yaşanacak. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu Kurban Bayramı'nın birinci gün çekiyorum. Kaç gün arayla izlediğinizi yorumlara bir yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Tamamdır, bunu yendik. Ok diyelim, ok diyelim. Tamamdır, şimdi şurada normalde dövüşelim, ılgında değil. Bu arada arkadaşlar arkadan bir çekiç sesi duyuyorsanız normaldir. Ben de duyuyorum. Fazla sıkıntı etmeyin. Oyunda sesini açmayı unutmuşum zaten. Hadi bakalım. Şöyle saldıralım. I, I. Ama abicim, lütfen rica edeceğim. Tamam, sen bu silahı kullanmayı çok iyi biliyor olabilirsin ama normal moddasın. Yenilmen gerek.
Tamamdır. Bu arada hiç şu şeyleri kullanmadım. Onu da geçen bölümde göstermiş miydim hatırlamıyorum. Yer altından almıştım bunu şeyler. Şu keşiş setinin var ya, onlardan. Ih. Şöyle yapalım. Böyle. Bir de böyle. Tamamdır. Hı. Hı. Ih. Ana vuramadım lan. Al, bende de var o. Ah, böyle vururum ben de. Ama ben böyle vurmayı tercih etmemiştim. You win. Level atladık mı? Önce reklam. Pardon, önce level. Şu an reklam. Evet. Şimdi sağlık %20 altındayken %19 hasar. Kafa vuruşu. Bu daha iyidir. Alalım. Video dışı yaptım ben bunları. Alalım, alalım, alalım. Şimdi zaten çok fazla para kastığım için tüm ekipmanları alabileceğiz. Direkt satın al abi. Bunu değil tabii ki. Direkt satın al. Buradan bunu değil tabii ki. Bunu direkt satın al. 9 level olduğum için, 10 level olmadığım için daha bunu alamıyorum. Ama bu keşiş setin şeyi hala bende. Hadi bakalım. Burası da kolay şu anda. İyi, burada imkansız. Tabii ki. Tabii ki kolay modda oynayacağız adla. Bir dahakisinde yenebileceğimi düşünürsem 2 koruma bile alabiliriz bu bölümde. Bilemiyorum. BUFALOYU şu an harcayacağız zaten baya baya. Hadi bakalım. Hı. Dur. Ih.
Hı. Tamamdır, silahı düştü. Şöyle atalım. Böyle atalım. Hı. Göbeğine çubuk sokma hareketiyle yendik onu. Bu silaha alıştım. Ben bunu çok iyi kullanacağımı düşünüyorum. Eskiden de sevdiğim bir silahtı zaten bu benim. Şöyle özellikleri hoşuma gidiyor. Şu mesela, ama atabilirsem heh. Mesela bu çok hoş bence. Bu da hoş. Hatta bu daha da hoş. Şöyle yapalım. Şöyle de bir tane. Dur, geri kaç, geri kaç. Ya da kaçma. Ya da kaç. Hı. Hı. Zıpla. Tamamdır. Ama bir tane saldırı yapacağım diye savaşı kaybetmeyeceğim. Çünkü o saldırıyı yapacağım zaten. O iki şey verdi. Tamam, ok. Ve imkansız olma. Beni yendin. Yani karşılaşmalar aptallar içindir. Gerçek savaşçılar için değil. Hermit'in bilgisini öğrenmenin tek gerçek yolu onu kuvvetle almaktır. Akıllı bir dövüşçüye benziyorsun. Karşılaşmada yer almak ister misin? Hermit'in sırrını biliyorum. Ona sahip olabilirsin bir bedel karşılığında, kabul et. Senin ticaret yapmak harika, pişman olmayacaksın. Birazdan teslimat için döneceğim. Bundan sonra düello için random kural olacaktır. Düello blokesi kaldırılmış. Hadi lan bir tur daha burada oynayalım. Hiç kimse böyle bir gücü atamaz. Karşılaşma anlamsız. Ben kazanacağım ve sır benimle sona erecek. Büyük ihtimal sen kazanacaksın ama bir dahaki videoda seni yendiğim gözükmeyecek. Ondan sonraki videoda büyük ihtimal seni yendiğim gözükecek. Yani 2-3 video sonra büyük ihtimalle. Oy. Şöyle takır takır vuralım. Çok aşırı vurmuyor biliyor musunuz? Ben de ona güzel bir hasar vurabiliyor muyum? Yok, ben de ona vuramıyorum galiba.
He. Büyük ihtimalle bu beni patates eder. İmkanı yok yenmem. Öyle değil mi? Şöyle. Ih ih. Hı. Şöyle koyayım. Bunu da böyle atayım. Ih ih. Şunu da şöyle. Bunu da ih. Vuramadık. Yine bir reklam yedik. Şuradan devam edelim. Bu dövüş boyunca zıplayamazsın. Tamam. Ama zıplamak yasak mı? Yoksa direkt zıplatmayacak mısın beni? Hadi kavga. Hadi ama. Dövüş. Allah Allah. 3 kere basmam gerekti. Bu herkesten böyle bug mı acaba? <laughs> Oyunun yıllardır olan bug'ını tekrar keşfettik. Tebrikler. Şimdi şuradan geriden vuruş yapacağım direkt. Şimdi şöyle vurmak yasak mı? Ha, öyle vuramıyorum zaten. Heh, tamam, böyleyse iyi. Çünkü öbür türlü ben unutur zıplarım falan. Böyle kolaymış lan. Şöyle yapalım o zaman. Ama orada benim de onu arkadaşlar minik bir kesintiden sonra geri döndüm. Çok fazla video birikmişti. Ondan depolama alanı dolmuş. 10-20 tane video birikmiş.
Zaten yüklediklerimde bazılarını silmeyi unutmuşum. Kanala yüklediklerimi sildim. İşte kanalıma yüklediklerimi sildim. Ondan sonra böyle devam işte. Kavga diyelim, bu dövüşte zırh seviyesi 9 veya daha yüksek olarak girebilirsin. Tabii sensei. Girelim. Hı. Şöyle alttan geç. Vur. Şöyle vur. Şuradan vur. Vuramadım. Şöyle. Böyle. Şöyle vur. Böyle vur. Böyle vur bir de. Böyle vur. Şuradan çak. Adam. Şuradan alt taraftan vuracağım. Şöyle. I. Hı. Hı. Arkadaşlar şimdi tekrar geri döndüm. Şöyle odama bir mini baskın yedim de ondan dolayı. Büyük ihtimal videoda sesi bile gelmedi size. Hı. Hı. Ben karsızım. Şuradan şöyle vuramadım. Böyle vur. Şuradan şöyle vur. Hı. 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 Şöyle. Ih. Ah be. Hard'a çekemedim şey. O combo çubuğunu ona ah be dedim. Bakalım daha 3 dakika 46 saniyesi varmış. O zaman arkadaşlar, bu video kalsın. Hepinizi çok seviyorum. Video beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı ön görüntülerde paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ve bu kadar galiba. Baya.